Kim lan bu? Ha?
Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sen şoför müsün abicim?
Yok, ben itfaiye eriyim de boş zamanlarımda öyle otobüs kullanıyorum.
Espri yapma lan.
Tamam abi, espri yok. Oldu tamam, espri yok. Bu sıcakta boynumuza kravat takmışız, hala sen şoför müsün diye soruyor ya.
Kalk lan ayağa.
Tamam.
Kalk.
Kalkalım tamam.
Dur. Otur.
Evet, e, yolculuk ne taraf abicim?
Havaalanı.
Havaalanı mı? Ya hocam biz o taraftan yeni geliyoruz. Vallahi havaalanında bir şey yok ya. Biz şuradan dönelim Çeşme'ye gidelim. Orada çok güzel balıkçılar var. He? Biraz balık malık yeriz. Hem bu garibanlar kaç saattir arabanın içinde aç bile susuz oturuyorlar ya.
Sana havaalanına gidiyoruz dedik lan. Gevezelik yapma. Çalıştır şunu.
Tamam peki tamam.
Allah'ım ya.
Bas gaza.
Yalnız abi şunu burnumun dibinden çek kurban olayım. Ben korkarım bundan. Şeytan neyin doldurur. Allah cezamı verecek, yapma.
Hadi bas gaza.
Tamam. Tamam abi.